Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Doma Doma Oyun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Alex'le birlikteyiz. Ne yapıyoruz Alex?
Ee, Stumble Guys çark döndüreceğiz.
Yeni çarkı döndüreceğiz. Ne diyor? Dumanlı çark.
Çark.
Max'ta hatırlıyorsanız o dumanlı karakteri çıkartmıştık.
Evet.
Şimdi Alex diyor ki ben de istiyorum.
Bu arada yeni bedava, yeni bedava karakter bak, evet.
Ben de.
F, e, ka, evet bu Carnivaler.
Hangisi bu mu? Aa, Rio Karnavalı başladı.
Yeni karakter var. Ücretsiz, ücretsiz.
Rio Karnavalı başladığı için orada.
Bu arada galiba
Nereden veriyor ücretsiz?
e, bakkal da burada. Bu arada galiba çok ücre- ücretsiz olacak karakter.
Oo, çok iyi.
Ya çok ücretsiz.
İleride mi?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ee, arkadaşım söyledi.
Hadi bakalım, aranızda konuşuyorsunuz o zaman. O zaman ne yapalım? Hemen çarkı mı döndürelim?
Evet.
Hadi gönder o zaman.
Hadi o zaman.
Göndereyim ben bir yekten.
Oo, tamam, ben gönderdim.
Hadi gönderdi. Alexis Sanchez gönderdi. Hangi karakteri çıkartacağımızı da göstermedik aslında Alex.
Smoke.
Onu bir gösterelim. Geliyor mu? Gelmez, atmaz.
Aa.
Atmaz, atmaz.
O zaman şimdi sen.
O zaman hoppa diyoruz.
Hoppa.
O dumanlıyı mı çıkartacağız yoksa?
Dumanlı.
Duma geçti, dumanlı geçti maalesef. Geçti. Nadir geldi.
Evet, nadir.
Hokus pokusçu geldi, şey geldi.
Evet, tamam, ben ben iki tane göndereyim. Hoppa.
Hop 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 hop. Hadi bakalım.
Aa, geçiyor ama.
Dumanlı, dumanlı, dumanlı.
Dumanlı geçiyor.
Ben sana söyleyeyim, benim benim sihirli parmağımda iş.
Aa, aynı.
Uğurlu parmakta. Aynı dönüyor gerçekten. O zaman ne yapıyoruz? Ben sana söyleyeyim hemen. Çat şundan bir gönderiyorum iki tane. Hazır mıyız?
Evet, hadi hoppa.
Hadi bir. Vallahi olmayan özel. Burada olmayan özel var mı sende?
Burada.
Kedi geldi.
Yo, hepsi var.
Buradan çıkabilecek bütün özeller var mı?
Var.
Vay vay vay. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Duyuyor musunuz?
Ben de yapayım.
İnanılmaz. Gönder bakayım hadi. Gönder gelsin.
Dın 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 dın.
Aa, penguen geldi. Ve ve Ninja, Ninja geldi.
Dın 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 dın. Efsanevi.
Hadi bakalım. Karate Kid geldi.
Hop.
Karate Kid.
Tamam, ben atıyorum bir tane. Ya da sen at. Ya da ikimiz.
Ben atayım mı?
O.
Hayır. Bak bırak bana, işine karışma.
Tamam. Yok.
Hazır mıyız?
Hı-hı.
Ne istiyorsun, o alevli püflü şey mi?
Evet, evet, smoke.
Smoke mu?
Hı hı.
Hazırsan o zaman hop. üç, iki, bir. Gönderdim arkadaşlar.
Pst yaptık.
Yılan tıstımızı da yaptık diyorsun yani.
Aa, yine gelmedi.
Yine gelmedi değil, geldi. Nasıl gelmedi? Efsanevi geldi. Daha ne gelsin? Sıra dışı geldi. Hapishane çocuğu. Hapishane çocuğu.
Evet.
Biz sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arada seninle bir challenge yapalım mı ya?
Evet.
Ne dersin?
Evet.
Bence onu yapalım.
Oo. Tamam, ben şunu döndüreyim.
Bunu gönderdikten sonra mı?
Hoppa. Evet.
Ama o challenge'dan sonra deneyecektik. Yanlış yaptın.
Aa tamam, daha elmas var, daha elmas var.
Var mı? Var mı? Var mı? Bakalım o zaman.
Geliyor.
Aa, yanından geçti.
Maalesef, maalesef, maalesef yine geldi. <laughs> Ne geldi bilmiyoruz.
Tamam.
Ne geldi bilmiyoruz. O zaman hemen bakalım. O zaman hemen hazırlığı yap.
Evet, e, ben e, grup grup yapayım.
Hemen hazırlığı yap. Şöyle söyleyeyim.
Normal oyun mu?
O zaman hemen geliyoruz arkadaşlar.
Drop taşla.
Hemen geliyoruz. Evet, evet arkadaşlar.
Yeni harita. Yeni harita.
Yeni harita dörtlü beşli çıktı. Bakalım hemen aşağıdan toplayabilecek miyiz? Hoppa.
Oo, hemen.
Aa, alamadık, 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 alamadık. Bombalar, bombalar.
Ben de Lost Temple'dayım.
Bombalar, bombalar.
Ben Lost Temple'dayım.
Sen hangi karakterdin ama? Sen bana ilk önce hangi karakter olduğunu söyleseydin keşke.
E, Carnivaler. Carnivaler. E, şu yeni bedava.
Ha, o musun? O herkes odur ya.
Evet, herkes o.
Ya çünkü o burada o, o, o.
Bu arada normal oyun başladık.
Başladı mı?
Normal.
Hop, yani normal derken o bomba bombaya çarptım.
E, yani taç kazana taç kazanabiliriz.
Hop bomba. Aa, çok iyi. Tamam o zaman. Max'la böyle oynamamıştık.
Hop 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 hop. Birinciyim ben.
Birinci kim acaba? Bir daha bir bak istersen.
Yok, şu an ikinci. Şu an ikinci.
Birinci kim istersen bir daha bak.
O bir dakika sen.
Birinci kim? Birinci kimmiş? Birinci kimmiş? Kimmiş?
Ben I C Heist'e gideyim. Orada çok var. Altın neredesin? Oradasın.
Vallahi o çok kötü çarpıştık. Çok kötü çarpıştık.
Oo, bot aldı. Hop hop hop.
Çok kötü. Hop ben var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya, aa, ne oldu?
Ben hayatımın oyununu oynuyorum şu an. Yani izlemeni isterdim arkadaşlarında. Gerçekten.
Hop. Hop. Vallahi ben ikinciyim. Sen nasıl bilmiyorum. Sen galiba birincisin. Hop hop. O baksana, işte öyle bir bug var. Arkadaşlar bilmiyorum nasıl oluyor bu. Ama öyle bir bug var artık.
Aa, beni oyundan attı.
Aha.
Ben birinciydim, beni oyundan attı.
O gördünüz mü nasıl?
İnanılmaz. Ama yani ben e, oo, ben elli altmış tane toplamıştım ya. Sen daha bak, daha şimdi toplayamamışsın ha. Dümdüz git oradan. Gitsene, niye aşağı iniyorsun?
Dıpa. Daha ben birinciyim.
Yukarıda var. Oo, birinci oldu yine.
Evet.
Vay vay, ama beni attı, ben gelemeyeceğim.
Hmm. Oh. Aa, ben taş kazanayım.
Ben gelemeyeceğim.
Ben taş.
Ben gelemeyeceğim. O zaman hadi bakalım, seni izliyoruz.
Ben taş kazanayım. O zaman ben taş kazanayım.
Bot bot bak.
Ta taç taç. Taç.
Eyvahlar ola. Hadi bakalım.
Hadi. Ben bak bu arada oradan çıkabiliyorsun.
Hop. Yukarıda durunca bir şey oluyor mu?
Bu arada böyle bir şey yapabilirsin. Hop. Hop. Hoppa.
E, ne yaptım ben anlamadım.
Bazen ıı iyi olabiliyor. Hop. Hop.
Allah Allah. Bak çıktı.
Hop.
Şey, bunun üstüne çıkamıyor musun?
Ah. Vurdum.
Bak vurma, bir bırak insanlara vurma.
Botlar bunlar, merak etme.
Olsun, bota da vurma.
Hop hop.
Bak attı seni, gördün mü? Atacaklar da daha.
Hop. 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 Hop.
Hadi bakayım, bir kişi daha gitmesi lazım.
Hop.
Gidemedi. Sen gideceksin. Sen gidiyorsun bak, o son kişi sen olacaksın.
Hayır.
Hadi bravo bravo bravo.
Hayır, hayır ve gidemedim. Ve gitmedim.
Hadi bakalım.
Bence taç kazanacağım ben. Ben taç kazandığımda belki belki gelir. Belki. Belki. Oo, honey drop.
Vay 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 vay, bakalım mı? Bu şimdi e, final mi?
Evet, final.
Vay vay vay, Alexis Sanchez'e bak ya.
Bak.
Tac alacak ya. Kupayı alacak bakalım. Hadi bakalım ne olacak, izleyip göreceğiz.
Evet ama çok kolay olacak. Onlar düşüyor şu an. Baksana herkes orada aşağıda.
Yo, kimse düşmedi.
E, ama aşağıda.
Ha. Aa evet, pardon, tamam. Onu görmedim de onu görmüş olabilirsin. O zaman burada bayağı bir gez.
Bak bu arada böyle iki kere zıpladığınızda zaman tam oluyor. Bak gördüğünüz gibi on beş saniyede kazandım.
Vay o on beş ama botlarla kazandın.
Boya.
Ay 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 ay. O zaman beni de al ya. Beni de al şimdi. Olmaz mı?
Ta. O zaman şimdi döndürelim. Döndürelim.
O zaman döndür bakalım şimdi, evet.
Kaç tane döndürelim? Kaç tane?
Vallahi bir tane gönder bir.
Hoppa.
Cuppa cuppa.
Oo.
Hoppa cuppa hoppa cuppa. Bir tane ben göndereceğim.
Oo, yanından geçti.
Gelmez ise ben gö ben göndereceğim.
Efsanevi geldi.
Bak yine hep aynı buralara gidiyor, farkında mısın?
Bak efsanevi geldi ya.
Bak hep buralara gidiyor bak.
Efsanevi lazım değil.
Bak hep buralara gidiyor, farkında mısın?
Hoppa.
Sus ve izle beni. Bakma sen. Kapatıyorum şu an. Hep aynı yerlere gidiyor. Hep aynı yerlere gidiyor. Ve maalesef gene sıradan bile gelemedi.
Ya bak orada özel.
Destansı artık neydi?
Oo, doksan.
Vietnamlı bir amcamız geldi. Vietnamlı bir amcamız geldi. Gönder buradan. Gönder hemen şuradan. Hoppa gönder.
Bence buradan özel çıkartmayalım çünkü sonra oradan çıkartamayız.
Öyle mi diyorsun?
Öyle bir kere olmuştu ya.
Hayır. Ama Max'a hiç öyle olmadı. Max'a hem özeli iki, hem orada hem orada iki tarafta da özel çıkarttı.
Ama burada. Ama ilk önce orada çıkarttı.
Evet, olabilir.
O.
Evet. Tebrik ederim. Güzel bir güzel bir şey. Tebrik ediyorum. Hemen bakalım bir daha.
doksan elmasımız var. yirmi kaldı ya.
Tamam, buradan diğerini gönder. Diğerini gönder.
Tın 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 tın.
Hmm. Arkadaşlar maalesef maalesef pırtingen zırtingen.
Tın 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 tın. Muz.
Pırtingen zırtingen.
Hmm.
Hop, özeli de gelemez. Pırtingen zırtingen.
Bir dakika.
Gönder gelsin.
Göndereyim, tamam göndereyim.
Hayır, oradan değil. Onu değil. Onu göndermeyecektin.
Onu göndermedim. Neyi göndereceğim?
Diğerinden yok mu biz?
Yok.
Bu dumanlı puslu.
yirmi tane gerek. yirmi daha.
yirmi daha mı gerek?
Evet.
Oo, o zaman yirmi daha al hemen şimdi. Hemen alalım o zaman arkadaşlar.
Tamam. Aa.
Dur onu, dur o zaman. Bu dönme bittikten sonra hemen biz alalım. Hemen alalım. Destansı geldi. Kaç döndürdün? Oo, bas bakalım.
Hoppa.
Dur şimdi hemen ne alabiliriz? Hemen bir bak bakalım bir.
Ee, iki yüz elli elmas.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada üç birime hemen anında şey vardı.
Evet.
iki döndürme daha ama şimdi döndürmüyoruz.
iki yüz.
Şimdi döndürmüyoruz arkadaşlar. Son iki döndürmemiz, hemen bir turnuva daha hazırla.
Aa, tamam.
Alexis Sanchez, ondan sonra başlıyoruz.
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi nereye geldik? Neydi bu parkurun adı?
Ee, Cannon Climb.
Hoppala, ben neredeyim?
Sevmediğim bir harita.
Benim de benim de. Hop atıyor, hop buradan hop uçtuk.
Hop hop hop. Hop, çünkü toplar vurduğunda ya da ya da onlar vurduğunda bir şey yok.
Kaldım ben burada, durdum. Neden durdum? Sen neredesin sen Alexis Sanchez? Bana onu söyle.
Ee, ben yukarıya çıktım.
Çıktın mı? Oo, ben bitiremeyeceğim yine galiba.
Hop hop hop.
Yine maalesef yine yine oo, beni çok kötü vuruyor bunlar.
Hop hop hop.
Of, atıyor beni.
O!
Atıyor atıyor atıyor. Hop, bunlar atıyor beni.
Bu arada bir şey göstereyim mi size? Bak.
Arkadaşlara göster ama bana da birazcık yardımcı ol.
Dur.
Ben de burada böyle inan başarısızlığa doğru gidiyorum.
Hop.
Baş on iki, ben çok kötü benim.
Hop. Vallahi ben gittim.
Ben kazanamadım, kazanamadım. Hadi bakalım.
Ben gösteremedim çünkü geldiler.
O zaman sen de mi kazanamadın?
Yok, ben gösteremedim. Göstermek istediğim şey.
Ama kazandın mı?
Aha, gö- kazandım kazandım.
Hmm.
Hı, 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 hı. Tamam, burada göstereyim. Biraz kolay. Ko- çok kolay. Çünkü botlar hepsi olması gerek. Hmm. Ee, şimdi ben şundan geçeyim. Hop. Burada var mı? Tamam, burada var. E artık. Hepsi de yeşil yeşil. Hepsi bastığım, hepsi yeşil. Aa, botlar beni beklesin.
Sen de iyisin ama burada ya Alex. Niye bu?
Bu arada artık zam...
Ne- neden aşağıya atladın?
Oo, ne oldu? Beni attı.
Atmadı, sen kendin düştün aşağıya. Burada ne yapıyorlar? Oo, uçarsın sen buradan.
Bak şimdi. Hop hop.
Hoppala paşam Malkara keşanı yaptı gördünüz arkadaşlar.
Bak. Aa, yapamadım.
Hadi bakalım Alexis Sanchez.
Oo, Hot Wheels Hustle.
Hot Wheels'e geldik arkadaşlar.
Valla burada burada bunu da çok sevmiyorum.
Efsane parkur bu oyunun. Bu oyun nasıl sevmiyorsun? Sev sevme ama yani parkur efsane bunda.
Hoppala paşa.
Ne oldu?
Bravo diyoruz işte. Bir şeyler oldu. Bayağı şanslısın yani. At.
Hop hop.
Öne doğru git.
Hop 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 hop.
O baba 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 hareketleri kes sen ya. Bak ya bak ya. Vay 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 vay.
İyuu.
Oho, senin şapka da iyiymiş ama ha.
Hop. Evet, kafamda bir şey var.
Bir tüy var, tüy. Kuş tüyü mü?
Evet, evet.
Nereye gidiyorsun? Aa.
Dırırır. Gidiyorum.
Vay vay vay. Bir saniye bir saniye.
Hop, animasyon yaptım. Bir şey olmuyor.
Hoppala.
Yok.
Bir tahta daha gelir şimdi buralarda genelde.
Hop.
Ah, kaçırdın.
Bu arada bak şimdi bak. Havada uçayım mı?
Oo, düz git. Uç bakalım.
Havada uçtum.
Uçtu. <laughs> Aa, kırık dişten de giremedi.
Hop. Bir şey geri döneyim mi?
Hayır hayır, geri falan <laughs> dönme.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım, finale gidiyoruz.
Döndürün.
Aa, ne finali? Direkt aldık ya.
Evet.
Finalmiş bu. Ya ben aman Allah'ım Alex, yani vallahi senin için de bebek işi yani. Vallahi artık çok kolay oldu senin için.
<laughs> yüz on yedi.
E ne yapalım, dönelim o zaman. Hemen dönelim o zaman. Hadi.
Hadi. İki tane hemen mi yapalım yoksa bir tane mi?
Hadi çıkar. Çıkart artık şu karakteri de ya.
Sence hemen bir tane mi yapalım?
Ya yap, gönder iki taneyi ya.
Bir dakika, üç tane yapamıyoruz. Hadi.
Üç tane yapamıyoruz, hadi bakalım. Son iki, üç, dört.
Hoppa. Geldi. Ya! Gördün mü onda?
Gel, gelecek, gelecek. Bak unutma, gelecek de elbet bir gün. Al sana destansı, işte budur.
Gelmeyecek.
Maalesef Alexis Sanchez olmadı. Maalesef, maalesef, maalesef. O zaman hemen ben de bir tane yapayım mı?
Evet.
Yapayım mı ben de hemen ekrana benim benim görüntümü de koyalım arkadaşlar. Bakalım
Oo.
benden çıkacak mı? İnanın ben iki tane yapabiliyorum. Direkt tek tek ikili mi göndereyim? Tek mi göndereyim Alexis?
Ben de destansı görünüm yapıyorum.
Sen söyle. İki mi? Hep ikisini de ikisini de göndereyim mi?
İki. Evet hadi.
Hadi bakalım dumanlı çark.
Hoppa. Bende de destansı oldu.
Bakalım Alex'te de destans.
Aa, seninki oluyordu.
Hop gelmedi. Nadir. Dedektif Joe geldi bana. Sana da Hoshimatu teyze geldi.
Sen de gel. Aa.
Yok maalesef. Sıradan bir akşam üstünde bir asker geldi.
Efsanevi.
Bana da gelmedi gördüğünüz gibi. Hadi bakalım.
Hadi. Belki buradan özel çıkar. Tamam, aslında daha elmasım olacak. Ee, şey yapmaya belki çıkar özel. Çünkü daha doksan elmasım var.
Belki çıkarsa özel, o zaman ben de göndereyim buradan. Benim ben de iki tane gönderebiliyorum.
Tamam.
Hadi ben de gönderdim o zaman. Bakalım. Ya iki taneden
O zaman ben de şu an bir tane göndereyim. Ee, sen de çık.
yok maalesef benden. Nerede? Bende nerede? Maalesef maalesef.
Benden de.
Aynen. Belki bende yine.
O zaman Alex, o zaman Alex bu videomuzda böyle oldu. Ne yapalım? İki tane, en azından iki tane taç aldık.
Evet.
Yani taç ekledik, tacımıza taç ekledik. Kralların kralı olduk. Hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım. O zaman vedalaşalım. Bir sonraki videoda arkadaşlar, ama öncesinde öncesinde kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Ve en azından bir iki tane gönderip o şekilde sonlandıralım videoyu Alex. Hazırla sen. Ya da iki mi üç mü, kaç diyorsun, sen kendin karar ver.
Dört.
dört diyor Alex. dördü hazırladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Çarkı izlemeyi unutmayın. Bay bay.